Değerli dostlarım, selamünaleyküm. Hayırlı geceleriniz olsun tekrardan. Sizlere bir part video çektim. Ee, o şu anda yükleniyor. Birkaç dakikaya yüklenecektir. Şimdi o süreden bu yana arabanın da çalışmasını takip ediyorum. Hani ben gözümle arabanın fan açıp açmadığına emin olmam lazım. Hani yola çıkacağımız zaman olası bir fan açmama durumunda yorgunluk da söz konusu. Allah etmeye arabaya bir zarar vermek istemiyorum. Şimdi buradan ekranlardan e, gözümle yüz bir dereceye kadar geldiğini gördüm motor suyunun sıcaklığının. yüz bir derecede araba fan açtı. E, fanı çok kısa süre çalıştırdı. Biraz da balanslı ve sesli çalışıyor. Ondan sonra o kısa süreden sonra durdu. E, doksan altı dereceye kadar düştü. Şu an tekrardan e, motor suyunun e, sıcaklığı doksan sekiz derecede. Tabii ben takibini yapıyorum. doksan dokuz derece oldu. Bu tür e, kayıtlar alıyorum. Hem sizlerle paylaşıyorum, hem e, ben takip ediyorum. Hem de araç sahibi aracının doğasında, e, araçta galiba antifriz de yok bu arada. Bakın yüz derece sıcaklığa ulaştı. Bu motorun, yani bu suyun yüz santigrat derece, santigrat derece kaynama derecesidir. Şimdi sizlere daha fan çalışmadı. Hatta çalışmadığını sizlere göstereyim şu anda. Bakınız fan çalışmıyor. Şöyle gelelim. yüz bir derece oldu. Çalışacak. Çalıştı. Sesi duyabiliyor musunuz değerli dostlarım? Gır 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 gır. Bunu da kayıt altına, bakın çok kısa çalıştı. Kayıt altına almış olayım. Hem sizler bilin, hem araç sahibi bilsin. Hem de bana e, burada şey olarak kalsın, hatıra olaraktan. yüz bir dereceden tekrardan düşmeye başladı. doksan altıya geldiğinde ondan sonra tekrardan doksan yedi, doksan sekiz diye evrilerek yukarı çıkacak. Tekrardan yüz bir santigrat dereceye geldiğinde fan açacak değerli dostlarım. Onu da kayıt altına almış olayım. Açıyor ama antifriz olmayan bir arabada e, bu sıcaklığın e, olması, görmesi e, beni biraz rahatsız etti açıkçası. Hortumlarla alakalı bir sıkıntı yok ama e, fan tarafının bir kontrol edilmesinde bir fayda var. Bunu da sizlere e, not alayım. Onun haricinde hala çalışmasını izliyorum, dinliyorum, yola çıkartmadım, bakıyorum. Arabanın üzerinde tabii ki yan sanayi enjektörler var. E, benim de satışını gerçekleştirdiğim ama ondan sonraki e, şıkka seçeneğe yöneldiğim, ondan sonra başka seçeneğe yöneldim ve onun üzerinden şu an devam etmekteyim. Bir önceki satmış olduğum enjektörlerin kendisinden var bu arabada. Baktığım zaman genel olarak iyi. Rolantisi falan düzgün. Ama e, çok dikkatli incelediğimde, aracın çevirdiği rolantiye baktığımda e, Ufak ufak jerkler bazen verebiliyor. Yani bu da dört tane silindirde, e, dört tane ayrı enjektörün e, püskürtürken atıyorum bir numaralı enjektör e, iki gram atıyor. E, iki numaralı enjektör iki buçuk gram atıyor. üç numaralı enjektör iki gram atıyor. dört numaralı enjektör bir nokta sekiz gram e, atıyor gibi bir durum söz konusu. Baktığın zaman genel olarak bu tolerans değerleri e, tezat bir durum değil, aykırı değil, kabul edilebilir bir seviyede. E, onun da bilgisini sizlere vereyim. Hiç uyum sağlamayanlara da şahitlik etmiştik. Daha kötü durumda olanlara da şahitlik etmiştik. Ona binaen bunu e, güzel kabul edebilirim. Görmüş olduğum e, kusur e, motor suyunun yüz bir dereceye geldiğinde fanın devreye girmesi. Şöyle bu engin aracımızı sizlere bir de etrafında döneyim. Böyle gamzeli papatya jant var üzerinde. Arabanın genel e, kondisyonu güzel maşallah. Sunroof'la alakalı bir fitil mitil orijinal bir şeyler getirtilmiş. Ona binaen e, bir müdahale edilmiş. Şöyle arkasına gelelim. Hava çok soğuk değil. E, şöyle arabadan çıkan dumanı görüyorsunuz değerli dostlarım. Yapacak bir şey yok. Yani orijinal enjektörlerimizin başına iş geldiğinde e, yenisini tedarik edip taktığımızda e, orijinal enjektör kondisyonuna yakın oluyor ama bir miktar uzak kaldığı için de e, biraz ağır gelebiliyor. Önemli olan arabanın yürümesi, silkelememesi, teklememesi, muayeneden geçmesi. Bunu daha da geliştirebilmek için çalışmalarım devam ediyor. Bunun üstüne bir tık daha koyaraktan farklı bir enjektör grubuna geçtim. O enjektörde de bundan daha fazla başarı elde ettiğime e, altı yedi araçtır şahit oluyorum. Ona binaen de e, yine çalışmalara devam edeceğiz. Bakalım Allah çalışmalarımızı muvaffak eylesin. Emeklerimizi boşa çıkartmasın. Ofisimde bir sürü enkaz enjektör var. Param çok çöp oldu bu konuyla alakalı. Çok param araya gitti. E, deneme yapmak zorundasın. İncelemek zorundasın. Zaman olması lazım. Araç olması lazım. Velhasıl kelam e, bunlar da böyle. Biraz da sizlere dert yanmış olayım. E, artık etrafı toplayacağım. Gerçekten savaş alanı gibi oldu. Yani içeriği <laughs> göstermek istemiyorum sizlere. Diğer tarafı. E, bu şekilde çalışmak, birazcık da salaş çalışmayı seviyorum. Sonradan tabii ki toplayacağım. Şöyle gelelim. Arızaya bir şey düşmüş mü? Şöyle yüz santigrat derecede olduğunu da sizlere göstereyim. Bir arıza bölümümüze gelelim. Allah'a şükürler olsun bir şey düşmemiş. Oksijen sensörü bu şekilde çalıştığı takdirde de bir şey düşmeyecek gibi duruyor. Çok böyle e, ihtiyar kalırsa bazı yerlere. Arkadaşlar bak şu sese bakın ya. Kır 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 fan dönerken.
Yani sanki bilyası dağılmış gibi. Bakın değerlerim değişmemiş. Değerler artık sapıtmıyor. Yapmış olduğum tespit, etmiş olduğum müdahale doğru. Bunlarla alakalı ee, bu durum gerçekten hoşuma gidiyor, gitmiyor değil. Hiçbir parçayı boşu boşuna değiştirmediğim için gerçekten çok mutluyum. Şöyle bir gaz verelim bakalım. Evet. Bunu da sizlerle beraber görmüş olduk. Tekrardan çalıştıralım. Bunu da enjektörlerin o açıp kapama zamanında, işte aniden yüklenip bıraktığında, yakıtı ayarlayamadığında yapabiliyor. Lank diye çalıştı. Devam edelim. Bir kere daha yapalım bakalım aynısını. Ne olacak? Aracınızı kandırmaya çalışmayın değerli dostlarım siz de. <laughs> Bakalım. Sese bakın değerli dostlarım. Sese bakın. Şu an gaza yüklenip bıraktıkça bir daha bakalım. İyi, güzel. Gelelim bakalım şöyle. Güzel, güzel. Kabul edilebilir. Doğal. Bir kere daha kandıralım arabayı. İyi. Sizlere yine doğal bir video olmuş oldu. Hadi bakalım, Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.